Değerli kardeşlerim, şu an köyde bulunuyoruz. Kışlık kıyafetleri, battaniyeleri, çocuk kıyafetlerini, hepsi sıfır ürün.
Yatak, battaniye, nevresim takımları ve buna benzer yardımları yükleyip nasip olursa Türkiye'ye yollayacağız. Rabbim yaptığınız bütün bağışları kabul eylesin.
İnşallah tırımız şimdi Türkiye'ye yol alacak. Oradaki vatandaşlarımıza yardımımızı sunacağız. Teşekkür ederiz.
Vefamızın kıymetli hayırsever dostları, sizlerin desteğiyle birlikte İstanbul Bayrampaşa'dan sandviçlerimizin bir tır dolusunu şu an yüklüyoruz.
Şu anda Kayseri'deyiz. Bir minibüs dolusu gıda kolimizi yükledik. İnşallah Kahramanmaraş Afşin'e doğru yola çıkacağız.
Şu anda Hatay'ın Kırıkhan ilçesindeyiz. Ufak bir tencerede sıcak çorba yapıyoruz. Birazdan sıcak çorba dağıtımı yapacağız sokakta kalan insanlara. Antakya'nın Yeşilova köyündeyiz. Battaniye veriyoruz. Gördüğünüz gibi yağ veriyoruz. Temel ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Sağ olun, var olun.
Haftası Derneğimiz ve WEFA Derneğimizin ortaklaşa düzenlemiş olduğu depremzede kardeşlerimize sıcak çorba ikramı devam ediyor.
Birazdan yemek dağıtımı yapılacak. İnşallah tüplerimizin dağıtımına başlayacağız. Bugün hem odunlarımızı hem de sobalarımızı depremzede ailelerimize dağıtacağız. Tüp dağıtıyoruz, çay dağıtıyoruz. WEFA olarak biz sahadayız.
İnsanlar sokaklarda kalıyorlar, konteynerlarda kalıyorlar ya da araçlarında ya da tek katlı böyle küçük evlerde kalıyorlar. Ebrar'ı ziyarete geldik, ne istiyorsun dedik bizden. Ebrar bizden hiçbir şey istemedi. Yorulmayın diyor.
Deprem oldu. Sadece büyük oğluma yetişebildim. Sarıldık. Öleceğimizi düşündük. Çok kötü sallandı.
Allah razı olsun.
Elinize sağlık. Çocuklar ne istediniz siz? Battaniye getirdik size. Çikolata getirdik, gofret getirdik.
Şu an Kahramanmaraş'a ulaştık. Kahramanmaraş'ın Kızılay Toplama Merkezi'ndeyiz. Kızılay'ın dağıtım merkezindeyiz. Gördüğünüz gibi ürünlerimizi ulaştırdık. Arkadaşlarımız indiriyorlar.
Sular, giyim malzemeleri, gıda malzemeleri, ilaçlar, maskeler, kuru bakliyatlar, oyuncaklar, atıştırmalık, çikolata, gofret gibi ürünler, hijyen malzemeleri, bebek malzemeleri, ısıtıcılar ve benzeri birçok kalemde ürün bulunmakta. Kahramanmaraş otobüs terminalinin hemen karşısında.
Burada biz yardım topluyoruz.
Gıda, battaniye, giyecek gibi ihtiyaçlarını WEFA ekiplerimiz olarak karşılıyoruz. Bağışlarınız için çok teşekkür ediyoruz. İhtiyaç hala devam ediyor. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.